Yeni bölümünde yine çok heyecanlı sahneler bizleri beklemektedir. Tüm planlar hepsi altüst olmuştur. Sancar ve ailesi evsiz ya parasız ortada kalmışlardır. Üstüne Menekşe'nin Sancar'ın ihbar etmesi ile Nare çaresiz kalmıştır. Sancar artık kaçak olarak yaşayacaktır. Onu bu yolda çok zorluklar beklemektedir. Halise Efe Nare'nin konağı kahramanı verdiğini öğrenince Nare'nin çok üstüne gidecektir. Bu sebepten Nare'nin canını çok sıkacaklardır. Yeni bölümde Nare iş arayacaktır. Kahraman onları konaktan çıkaracaktır. Gediz bu süreçte Nare ve Sancar'ın ailesine destek olacak. Sancar ise konağı kahramana verdiği için Nare'yi asla affetmeyecektir. Nare'yi acılar içinde bırakıp gidecektir. Nare artık her şeyi geri kazanmak için Gediz ve Müge ile işbirliği kahramanı bir öte aramaya başlayacaklardır. Bu bölümde kahraman bir bebeğinin olacağını öğrenecektir Ceylan'a ve bebeğini geri kazanmak için ihtimali vardı. Peki sizce Sancar bu yolda neler bekliyor? Görürseniz yorumlarda bekliyor olacağım. Sefir'in Kız Analiz biliyorum burada sona erdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.